Merhaba arkadaşlar. Merhaba der misin sen de Ayaz?
Merhaba.
Bu akşam Ayaz babasıyla oyun halısında oyunlar oynayacak. Oyun halısının üzerinde pizzacı, hastane, okul, polis karakolu gibi yerler var. Arabayla oraları gezecekler. Akşam aktivitesi olacak Ayaz'la bizim için. Ayaz, neler var oyun alanının üzerinde, anlatır mısın bize?
Hastane. Amiyas. İtalya.
Evet.
Mario. Mario bilmiyor.
<laughs> Migros, evet. Süpermarket var. <laughs> Evet.
Başka, başka ne var?
Benzin. İpek.
Benzin, pizzacı.
Üzücü.
Orası ne?
Baga.
Evet, orası da park.
Luna Park.
Evet, başka?
Burası ne Ayaz?
O da değil. Kule kula.
Orası da polis karakolu.
Evet.
Bir de hayvan çiftliği vardı Ayaz, onu da gösterir misin?
Ee, bu sinek annesi.
Evet, Ayaz buraya oyuncak e, ineklerini, atlarını dizmiş.
Anne bak, ana ayısının annesi. Ana ayısının annesi bak.
<laughs> Ayaz'ın annesi. Evet, isim takmış Ayaz onlara, babası.
Babının. Babası, annesi, annesi, ayısı, babası.
<laughs> Evet oğlum.
Evet, Ayaz e, böyle üçlü olan her şeyi gördüğü zaman Ayaz anne baba diye isimler koyar hemen onlara. Peki başka ne vardı oyun halında? Bir tane e, yer unuttun sanki Ayaz.
Okul.
Evet, okulu unuttun.
Aferin.
Peki ilk baş, hadi arabanı seç, babanla gezmeye başlayın o zaman. Hangi arabayla gezeceksin bugün?
Bir gün ee, böyle böyle gideceğiz.
Mavi arabayla. Süper. Babana da bir tane araba beğen.
Bak, bak sen bunu da.
Tamam, ben geliyorum peşine.
Ben nasıl gitmiyorum saf.
Tamam, ben de geliyorum peşine.
Evet, yavaş yavaş gidiyorsun.
Bunu, bunu açmadın abi değil mi?
Yavaş mı geleyim peşine?
Evet.
Geliyorum. Nereye gidiyorsun?
Ee, oyun parkına.
Tamam.
Yavaş yavaş Ayaz, babanı bekle. Çok hızlı gidiyorsun.
Ayaz, sana yetişemiyorum.
Hadi yetişiyor bana.
Nerede oyun parkı?
Bu da.
Tamam. Buraya park mı edelim?
Yok o, orada değil. Baba. Bu da. Yastık, yastık.
Trafik var orada biraz sanki, değil mi Ayaz?
Trafik mi var? Sıkışmış mı trafik?
Evet.
Hadi sen park et, ben de yanına park edeyim.
Yastığı daha önce.
Neresi?
Burada.
Hı, önceki arabalarının lastiklerini mi içine doldurmuşsun?
Burada.
Onları sonra çıkaralım, olur mu?
Hmm. Onları sonra çıkarız.
Sen o arabaları önce kenara park et Ayaz istersen. Yolun açılsın.
Şöyle dursun bunlar.
Hı, çok güzel oldu.
Evet.
Şimdi Luna Park'a mı gidiyorsunuz?
Bak ben Luna Park'ın yanındayım.
Yok buradan, buradan yedi bana ya dedi.
Tamam, hemen geliyorum.
Neden?
Yetiş babası Ayaz'a.
Tamam, hemen geliyorum.
Pizzacıya gideceğiz önce.
Önce pizzacıya gittim.
Hı, acıktın mı? Pizzacıya mı gideceksin?
Acıktın mı?
Tamam.
Evet.
Neli pizza istiyorsun?
Buradan. Bir de ödeme salatalıkçı.
Domates salatalıklı pizza istiyorsun. <laughs>
Kızarlı.
Tamam, kaşar.
Kaşarlı. Başka ne olsun pizzanda?
Başka ne olsun hiç?
Ödeme salatalık.
Domates, salatalık. Başka?
Ee, seydi.
Zeytin.
Zeytin. Tamam.
Başka?
Siyah seydi. Si, siyah seydi. Yeşil seydi.
Yeşil zeytin. Çok güzel. Afiyet olsun şimdiden. Hadi pizza siparişini ver Ayaz.
Buradan bak, buradan bakar mısın? Ben bir pizza istiyorum. Pizza. Buradan bak. Bakın.
Tamam.
Bakın buradan bakın.
Hemen getiriyorlar oğlum.
Buyurun, buyurun beyefendi.
İstiyorum.
Pizzanız hazır. Buyurun alın.
Burada kapısı.
Hadi e, pi- piz- pizzayı getirdiler.
Evet, pizzacının kapısı.
Ayaz teşekkür eder misin?
Kapıyı açtı, kediden kaptı.
Evet, sen şimdi burada otur Ayaz.
Kapı.
Şurada. Pizzan da masanın üstünde.
Burada bir otursun.
Tamam, baba da geldi.
Evet, baban da karşına otursun.
Sen de bir sayı baba burada.
Ben de Ayaz'ın pizzasının aynısından alabilir miyim?
Al.
Tamam.
Burada.
Evet.
Evet çekiliyor.
Tamam. Arkadaş getirdi pizzalar. Teşekkür edelim mi?
Gezikti.
Teşekkür ederiz.
Hadi, hadi bir teşekkür et görsün arkadaş.
Gezikti.
Teşekkür ederim. Hadi pizzanı ye bakalım Ayaz, nasıl yiyorsun?
Hmm, afiyet olsun.
Yanında ne içeceksin pizzanın?
Ayan.
<laughs> Ayran büyüklüğünü sevsinler.
Ayran. <laughs> Afiyet olsun. Tamam, şimdi yemeğini yediysen şimdi nereye gideceksin Ayaz?
Ayaz afiyet olsun.
Ayan içtim biraz.
Afiyet olsun o zaman.
Ev.
Ne yapalım? Bak burada başka arabalar da var. Araç değiştirelim mi?
Yok böyle ya.
Arabalarını tanıtmak ister misin Ayaz? Mesela bu ne?
Arabalarını anlat istersen.
Tank.
Tank. Yanındaki ne?
Buraya bak.
Mor arabam. Diğer yanındaki ne?
Ee, bidon.
Beton döküyor. Peki onun adı neydi? Başka bir adı vardı sanki onun.
Amca.
Hayır, şunun adı.
Ee, bidon dökme.
Beton dökme ama sanki bir şey daha söylüyorduk ya Ayaz.
Biz, biz ona ne diyorduk Ayaz?
Buradan bir de dökme buradan da lip.
Bir, <laughs> bir, biz buna ne diyorduk?
Evet. Mikser.
Mikser diyorduk.
Evet.
Mis.
Ambulans nereye gidecek şimdi oyun halının üzerinde?
Hastaneye gidiyor olabilir mi?
Evet öyle bilir.
Hadi ambulansını hastaneye götür.
Hadi bir de ambulans sesi çıkar Ayaz.
Ambulans nasıl ses çıkarıyor?
Yav yav yav.
<laughs> Evet. Ambulans bak orada bekliyor.
Bunu kapatıyor.
Ambulans hastalara yetişmek için her zaman hazır bekliyor değil mi oğlum?
Kapattım burayı.
Evet, kapattım.
Tamam.
Başka, başka, başka
Peki
Polis de böyle yapıyor.
nereye gidecek?
A- Ayaz peki Ayaz peki bu araç nerede duruyor halıda?
Polis de öyle yapıyor.
Biliyor muydun?
Bu.
İtfaiye, evet.
İtfaiye, evet orada duruyor.
Peki itfaiye ne işe yarıyor biliyor musun Ayaz?
Bir baya yine batan.
Evet, iniyor. Aldık mı?
Almadık da.
Ne alacaksın marketten?
Süt, yine süt, çikolata.
<laughs> Başka?
Oo.
Sana da alacağım, bana da alacağım.
Anneye alacak mısın?
Yok almayacağım ama.
Niye?
Neden?
Anne küser. Küssün mü?
Kızım.
Üzülürüm ama Ayaz.
Oo.
Anneyi de alacağım marketten buradan.
Tamam, tamam o zaman.
Hiç de kıyamaz. Peki başka ne alacaksın marketten? Biraz da meyve alır mısın?
En çok hangi meyveleri seviyorsun?
Ben sana kıyamam desen. Ben.
Ben sana kıyamam Ayaz. Sen bana kıyabilir misin?
Kıyamam sana ben.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Babayı seviyor musun?
Evet.
Biz de seni çok severiz.
Ben de heyecanlıyım, sen de heyecanlısın.
Ayaz. Biz çok heyecanlıyız değil mi oğlum?
Anne de heyecanlı.
Çok heyecanlanıyorum desene bir Ayaz.
Çok heyecanlıyorum. Çok, çok heyecanlıyım, heyecanlıyorum.
Canım benim. <laughs>
Gıdıklanıyorum şimdi de.
<laughs> Şimdi gıdıklanıyor musun?
Şimdi de gıdıklanıyorum.
Ayaz o zaman bu akşam için arkadaşlara el sallayalım mı?
Yok.
Niye?
Gidelim artık yoldan.
Tamam.
Arka sahibi küçük ele var gibi.
Arkadaşlar, bu akşamlık Ayaz'dan bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Eğer beğendiyseniz lütfen e, abone olun.
Herkes abone ol.
Evet.
Evet.
<laughs> Abone olun, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum.
Şimdi İnek buldu.
<laughs> İnekler bozuldu. Peki bunların tek tek ismini sayar mısın bize?
Bu inek bu, bu da inek, bu da inek.
İnek, inek, keçi,
İnek. Keçi değil inek.
at.
At değil inek.
Tamam, bugün o zaman hepsi inekmiş annesi.
Evet.
Bu, bu ne? Bu ne? Bu ne?
İnek.
Bu inek. Bu keçi. Bu at.
Evet. Ayaz kararını verdi en sonunda.
Bu, bu inek, bu inek, bu inek.
Evet.
İnek, in, keçi, inek, at, inek, inek, inek.
Ayaz biz çok gezdik diye polisler ehliyetini sordu biliyor musun?
Evet.
Ehliyetin yanında mı senin?
E, yok.
Evde mi bıraktın?
Nerede bakmadım. Burada kalmış.
Ha, orada kalmış. Tamam o zaman. O zaman bir sorun olmaz oğlum.
Ayaz, e, şöyle yapalım mı? Hadi arkadaşlarına hoşça kal de oyuna devam edin siz.
Yok demeyeceğim o tekrar diye.
Neden söylemeyeceksin?
Ee, biraz daha de demedelim.
Biraz daha devam etmek <laughs> istiyorsun.
A- arkadaşlardan ayrılmak istemiyor oğlumuz.
Peki, tamam. O zaman bir markete gide- gitmek ister misin arabanı alıp?
Gideyim abi.
<laughs>
Kızıyor musun? Ben kızıyordum.
Bazen heyecanlanıyorum böyle.
Ee, A- Ayaz ben markete geniş arabayla geleyim mi?
Ne alacaksın marketten?
Yok kimseye böyle der mi?
Niye? Çok e- eve, eve, eve alışveriş yapmayacağız mı?
Oradan, o, buradan da. Yok, yok buradan da.
Nereden deliyim?
Buradan.
Hangi arabayla deliyim?
Ee, birisi bu.
Marketten alacaklarımızı aldık mı?
Almadık da.
Ne alacaksın marketten?
Süt, inek, süt, çikolata.
<laughs> Başka?
Oo.
Sana da alacağım, bana da alacağım.
Anneye alacak mısın?
Yok almayacağım ama.
Niye?
Neden?
Anne küser. Küsün mü?
Kızım.
Üzülürüm ama Ayaz.
Oo.
Anneyi de alacağım marketten buradan.
Tamam, tamam o zaman.
Hiç de kıyamaz. Peki başka ne alacaksın marketten? Biraz da meyve alır mısın?
En çok hangi meyveleri seviyorsun?
Ben sana kıyamam desen. Ben.
Ben sana kıyamam Ayaz. Sen bana kıyabilir misin?
Kıyamam sana ben.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Babayı seviyor musun?
Evet.
Biz de seni çok severiz.
Ben de heyecanlıyım, sen de heyecanlısın.
Ayaz, biz çok heyecanlıyız değil mi oğlum?
Anne de heyecanlı.
Çok heyecanlanıyorum desene bir Ayaz.
Çok heyecanlıyorum. Çok, çok heyecanlıyım, heyecanlıyorum.
Canım benim.
Hı? Gıdıklanıyorum şimdi de.
<laughs> Şimdi gıdıklanıyor musun?
Şimdi de gıdıklanıyorum.
Ayaz, o zaman bu akşam için arkadaşlara el sallayalım mı?
Yok.
Niye?
Gidelim artık yoldan.
Ta.
Arka sahibi küçük elim vardı.
Arkadaşlar bu akşamlık Ayaz'dan bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Eğer beğendiyseniz lütfen e, abone olun.
Artık abone ol.
Evet.
Evet.
<laughs> Abone olun, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Oldu.